Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Hangi oyunu istiyorsanız yükleyip oynayalım arkadaşlar. Ve P U B G videosu gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün sizlerden bir iki bin like istiyoruz. Arkadaşlar şu anda girelim bakalım. Arkadaşlar karaktere yakın kaldı. Onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yaklaşmaya çalışalım arkadaşlar karakterimize. Kaç kaç. Ya abi iki kişi olmaz ama yani. Oha. Yenildik arkadaşlar. El Primo ile yenildik. Bu kadarmış. Demek sen benim El Primo'ma laf attın. Hı? Ben attım. Çok güzel ama yenildik. Hiç güzel değil. Sonuçta sıfır sıfır. Yani berabere. Allah. Git peşimden El Primo. Sen benim arkadaşım. Arkadaşlar topa bakın. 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 Arkadaşlar. O ne lan? Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın dediğim gibi.
Arkadaşlar burada saklanıyorum. Lan bana niye atıyorsun topu? Aa, bir sıfır yeniliyoruz. Ne kadar güzel. iki sıfır olacak şimdi. Hayır. Hayır. Allah ekber. Atladım denizden denize. Atlamaz olaydım. Yenildik. Yenilgiye kabul değil. Hangisini açalım diyerken hemen görevlere bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, ne açalım be? En sevmediğim, en ama en sevmediğim elmas kapmaca. Hemen elmas kap kaç. Hemen öl gel. Bir tane de gelince ölmeyiz ama. Bir tane de gelince ölmeyiz ama. Kaç. Ya! Nasıl? Nasıl? Nasıl ya? He tamam tamam. Nasıl ya gibi. Oh, bir sürü aldık yemin ediyorum. Ya abi bırak ya. Kaç kaç. Oğlum kaçsana ya. Kaç. Bana ne, öl. Altıyım arkadaşlar. Ben öldüm arkadaşlar bu sefer. Hayır! Onu oldular. Her şey şeyde. Ya abi ya. Sen de Leon niye almaya gidiyorsun onları ya? Abi be. Şansmış arkadaşlar. Şansmış. Hemen bir tane karakterimizi seçelim.
Sıcak bölge. İnşallah kazanırız, amin. Dua ettim kamin. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Hayır hayır hayır, beni öldüremezsin. He tamam, ölmedik. Hem öleceksin hem de yenileceksin kardeş. Niye böyle bir şey yapacaksın kardeş? Hem öleceksin hem de El Primo olacaksın. Niye böyle bir şey yapacaksın kardeş? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin? El Primo'ya bak be. Hemen şuraya geçelim arkadaşlar. He. En son yerimiz vardı, o da gitti değil mi kardeş? Son anda da ölürmez be. Ben de yanınızdayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Bebekler. Ne oldu? Arkadaşlar bakın çok az kalmış. yüz yetmiş yaparsak arkadaşlar. Arkadaşlar yüz yetmiş ya Allah'ım. beş yüz yedi Heh, beş bin yedi yüz elli yaparsak çok güzel olacak. Ve altı bine gelirsek çok ama çok güzel şeyler olacak. Evet arkadaşlar. Dikkat! Ne dikkatı be? Bizim soyadımız o. <laughs> Güzel miydi? Kötüydü, kötüydü. Yüzlerinden belli. Ben şuraya saklanayım. Oha!
Ya. Oo! E öldün ki. Tomar yedi yüz elli üç arkadaşlar. Bakınca öyle gözüküyor. Aa kaç. Biz burayı doldurak, siz orayı doldurun kankalar. Ne yapalım? Ben geldim. Kasırga! Kasırga geliyor bakın. Allah'ım yarabbim ya. Ya bak burada Tomar yedi yüz var ya. Ya oha ya. Ya oha ya. Ya abi gerçekten oha size ya.
I could do this if I wanted to.
Ya! Nasıl? Adamlar güçlüydü baba.
Back on the grind.
Ben buraya gidiyorum. Ya da gitmiyorum. Ya! Gitmez olaydım.
Can't believe I have to do this.
Git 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 git. Hiç karışma abi. Onlar yenecek belli yani. Şu var ya şu. Şu üç yüzünden oluyor bunlar. Ya abi! Arkadaşlar halimi görseniz. Aa! Ya git git. Onlar kazandı oğlum. Baksanıza ya. Ya abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Süper güç bile ağladı ya.
I could do this if I wanted to.
Abi ben niye burada başlıyorum?
Hemen şöyle bir tane karakter seçelim de. Keyfimiz yerine gelsin. Süper. Süper misin kardeş? He? Süper Surge. Aa, ben de alıştım. Go go. Çatışmaya devam. Hapilere selam. Vi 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 vi. Vi vi. Oğlum gene kaybettik ya. Ne oldu? Yenildiniz mi? He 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 he. Yalnız ben sizi öldürmeye geleceğim bir var ya. Allah! Öldüm. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Ayo. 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 Alo. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver. Ee, bizi mi yeneceksin sen? He he, yenecekmiş bir de bizi. Biz onlardan çokuz arkadaşlar. Hadi bakayım. Bir de burayı yapmaya geliyorlar ya. Biz sizi çoktan yendik. Yenildik diyorduk ama yendik arkadaşlar. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık, duymuyor musun? Evet arkadaşlar. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık, sevmiyor musun? Ne oldu? Korktun. Yemin ediyorum manyaksın sen ya.
Ya abi bu ne ya? Ama artık öbürsündeyiz arkadaşlar. Adamlar bizden çok ya, yenildik. Dur ben adamlara gideyim. Ben niye buradayım ki? Değil mi arkadaşlar? Ben niye buradayım ki? Ya abi ben niye adamlara gittim ki şimdi durduk yere? Adamsın. Ben geliyorum sana yardıma kanki. Hadi arkadaşlar biz yeniyoruz. Ya! Abi nasıl? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.